Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önce videoda Amerikan ördek yavrularını ararken ırmak kıyısında orada değil mi çok güzel bir ot görmüştük arkadaşlar. Yani böyle bir kurak mevsimde benim yeni büyüyen civcivlerim, size samimi söylüyorum, ot nedir bilmiyorlar. Çünkü otu görmediler ya, 5 aydır dağlar, taşlar, her taraf kurak, kuru. Onun için ben de gittim. Serdar'la birlikte bu otları kestik arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş o sazlıktan da şey yaptım. Şöyle. Sazlıktan da aldım. Bakalım sazlık yiyecekler mi? Atıyoruz. Bakalım ota karşı tepkileri nasıl olacak? Alın bakalım. Biraz geri gidelim. Kazlar da otu görünce hayvanlar ot 5 aydır ot görmüyorlar ya. Evet maşallah. Evet arkadaşlar. Şu an ot veriyoruz. Ot kestik. Kanatlarımıza ot veriyoruz ki yeşili yeniden hatırlasınlar. Çünkü yeşile de ihtiyaçları var. Ama tabii karınları da tok. O da ayrı bir şey. Ama kazlara karınları tok, aç fark etmez. Otu buldun mu affetmezler. İşte bu. Arkadaşlar kanatlarınıza mutlaka yeşil yedirin. Tavuklarda yeşilin önemi nedir? Yumurtanın koyuluğu, içerisindeki sarının koyuluğu artar sarıyla birlikte, sarısının. Onu söyleyeyim, ot yedirirseniz. Ya hindiler bak otu bilmiyorlar. Bak ne olduğunu, o kadar soğan yiyorlar. Soğanda sıkıntı yok ama Serdar ota yabancı. Ama kazın genetiği gereği kaz abi affetmez. Sabaha kadar da yayılırlar. Burada bir tane ot bırakmazlar Serdar. Onu söyleyeyim. Ama hindiler de yiyecek. Şimdi ben bayağı bir çuval topladım ot. Kestik. Irmak kenarından getirdik. Bayağı da efor sarf ettik. Kanatlar için. Ondan sonra ot arkadaşlar sindirim sistemini düzene sokar kanatlarda. Vitamin, mineral taze taze verirseniz zaten bu ihtiyaçlarını alırlar. Çok sağlıklı kanatlarınız olur. Onun için dönemsel mutlaka siz de yani bahçenizde zaten varsa sıkıntı yok ama böyle bizim gibi 5 ay yağmur yağmayıp yani 5 ayda 2 kere yağmurla da ot çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Ondan dolayı böyle bir ortamınız, durumunuz varsa böyle ırmak kenarlarından gidip aşağılardan, sağdan, soldan bulabilirsiniz. Veya yonca tarlalarına gidebilirsiniz. Oralardan biraz alabilirsiniz. Şu arada yedirmek lazım. Bunlar şimdi güzel güzel otlarını yesin. Biz civcivlere doğru gidelim. Onlara da atalım biraz Serdar. Kapatmayalım. Abi otu görünce kaçıyorlar ya resmen.
Bakalım ne yapacaklar.
Annesi alıştırıyor.
Evet. Abi anne öğretiyor her şeyi, görüyor musun? Ama hayvanlar otu bilmiyor ya. Resmen unutmuşlar. Ya hiç görmemiş zaten. Ama anneye bak nasıl yutuyor, görüyor musun? Of, afiyet olsun.
Evet.
Afiyet olsun annecik.
Başka kime vereceğiz abi?
Güvercinlerin olduğu yere de atalım azıcık.
Atalım.
Değil mi? Devam edelim. Şöyle biraz daha bu ortaya atayım. Burada görmeyenler vardır. Onlar da yesinler. Bolca ot topladık çünkü. Yiyin kuzular, yiyin, alın. Gelin bakalım, gelin. Ot, ot bunun adı, ot. Bunu yerseniz <laughs> bunun adı ot, zararsız. Tedirgin davranmayın. Bu ot. Yerseniz böyle size sağlıklı bağışıklık sisteminiz güçlenir. Hocam bunlar şeyi unuttular. Otun ne olduğunu unuttular kuraklıktan.
Sorma ya, şimdi baksana ne biçim bakıyorlar ya.
Ya bakıyorlar. Vallahi otun ne olduğunu unuttular. Orada da hummalı bir çalışma var. Yal kaynatılıyor yavrulara. Mustafa hocamız geldi yine bugün. Bize doktorumuz yardıma geldi. Hocam nasıl çiftliğin durumu, ne diyorsunuz?
Çok beğendim burayı ben. Sık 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 geleceğim. Burası terapi yeri.
Aynen hocam.
Herkese tavsiye ederim.
Vallahi hocam bekleriz.
Cümlelerini ziyaret edin.
Ya bu ara biraz işlerin böyle yoğun, sıkıştı. İşte çekimler o döneme denk geldi. İleride daha güzel olur.
Evet.
Bir bakalım şu odayı da yapabilirsek. Ondan sonra kışın böyle burada oturma yerimiz olacak inşallah. Evet, otla buluştular hocam. Çekebilirsin. Evet. Ot olduğunu anladılar. Tadına vardılar. Lezzetiyle birlikte Serdar otu yiyor beşler. Evet, kazımız da Oğuz abimiz de gidecek bugün. Serdar, sana bir soru sorabilir miyim? Bu kaz erkek mi dişi mi?
Buyur abi. Dişi abi.
Nereden anladın?
Altından anladım. Kafa yapısından anladım.
Abi ben bu kazı erkek zannediyordum.
Gözlerinden anladım.
Yılların kaz besicisiyim. Dişiymiş abi. Testini yaptık, yemin ederim.
Ama çok iri bir damızlık.
İri iri bir damızlık. Oğuz abiye onu sahiplendirdik.
Hayırlı olsun Oğuz abi.
Yani sahiplendirdik derken bir ücret karşılığında değil yani. Onu da Oğuz abi buradan duysun, dinlesin. Yani bunu ben Oğuz abiye hediye ediyorum. Herhangi bir ücret tabii talep etmiyoruz. Çünkü Oğuz abi geliyor burada bize yardım ediyor.
Evet.
Köpeklere su taşıyor. Yal karıyor. Bana yardım ediyor abi. Bize yardım edenin biz de her zaman yanındayız. Delikanlılar uçuyor. Şimdi bir de güvercinlere verelim Serdar.
Hayırlı olsun yeni yeri.
Nasıl? İyi, böyle bir şey yaptım.
Güzel olmuş abi.
Güvercinler yukarıda. Çok görülmüyor, içerisi karanlık. Boş ver, şöyle kıyıya atalım da buradan geçsinler.
Hı hı.
Şuraya çekebilirsin. Bak öne attık. Şöyle ot bıraktık arkadaşlar. Tavuklarımızın da ispenç ve tepeli fizan dedi bir kardeşim benim ona. Onun da yemini verdik. Şimdi öbür civcivlere verelim. Kan ördeklerin 6 tanesini kaybettik bu arada. Çıkmışlar ama ben de şöyle bir set yaptım. Bak şurayı çek. Şurayı çek abi. Şöyle şuradan atlayamayacaklar.
İyi yapmışsın abi.
5 tane burada ama ben diğerlerinde inşallah geleceğine inanıyorum. Şöyle civcivlerimize de ördeklerimize de otumuzu attık. Onlara da afiyet olsun diyelim. Abi o değil de tavuklar hep bak erken saatte içeri giriyorlar. Bak şimdi. Bunlar buraya tünemişler. Mesela şu içeriye. Onları bir dışarı çıkartacağım da biraz ot yesinler. Dur. Çıkın bakayım dışarı. Çekebilirsin oradan. Çık. Hadi geç. Geç, geç.
Tavukların da ağır abi senin.
Abi bakım iyi. Ne kadar yem fiyatları artsa da bak oradan da çıkamıyorlar. Alın bakalım çocuklar, alın.
Abi bu Cabbar mı?
He?
Cabbar mı bu?
Evet, Cabbar. Cabbar efsane oldu.
Cabbar bayağı değişmiş abi.
Tabii Cabbar artık oldu Cüneyt Arkın. Cabbar oldu Cüneyt Arkın. Ne demiş atalarımız? Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Bakarsan ölür gider, bakmaz. Yok pardon. Bakmazsan ölür gider, bakarsan Cabbar olur.
Evet.
Anladın mı kardeşim? Bu işler böyle. Teşekkürler Serdar. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımıza. Hocam bakın sessizce gidiyor. <laughs> Yakalayamadın hocam ya. Yakalayamadın hocam. Yakalayamadın hocam.
Evet arkadaşlar, bugün hayvanlarımıza ırmak kıyısından Serdar'la gittik kardeşimle. Ot kestik. Taze ot. Görmüş olduğunuz gibi ilk defa otla tanışan kanatlarımız var. Onları da böyle biraz dışarı çıkarttım. Kümeste olanlar. Aa, şeye unuttuk. Serdar, şu Hintlere. Şurayı alsana Serdar'ım. Şurayı topla. İçeriye Hintlere bırakalım. Gel kardeşim. Hintleri unuttuk abi. Onlara da verelim. Şöyle at abi. Burada da Hintimiz yattı Serdar bu arada.
Hı, iyi.
Evet, içeride yatıyor. Onu şey yapacağım. Yarın kalsın, bir gün daha alacağım.
Yumurta var mı?
Şeye verdim. Sen söyle. Yarın al.
Hı hı.
Aldı yumurtaların hepsini Oğuz abi.
Tamam.
Ama yarın alabilirsin. Sen gel topla. Ama şey var, ördek yumurtası var. Onu da gösterelim, gel. Gel gel bak sana ne göstereceğim. Evet arkadaşlar. Biz sezonu bitirdik diyorduk Serdar. Bak benden, evet benden gizli gelmiş.
Bunlar Amerikan mı abi? Hayret bir şey ya.
Evet, buraya 2, 4, 6, 8. Arkadaşlar şu an buraya da yumurta yapıyor.
Abi ben bunları yılda 3 kere kurka yatar sanıyordum.
Ne 3'ü, 5, 6 sınırı yok. Yeter ki sen iyi bak abi.
Aynen abi.
Amerikanlar çok bereketli hayvanlar. Çok bereketli hayvanlar. Yani yavru yapımında.
Abi şöyle söyleyeyim. Yani bir çift alsam bir ailenin kanatlı et ihtiyacını karşılar bence.
Karşılar abi bak bir erkek iki dişiden alacağı yavruyu söyleyeyim kişinin.
Bir çift. Aynen. Hı hı.
Bak Amerikan ördeğini iki dişi bir erkek ne yapar? 5 defa yatır, fazla değil. Ama yavru çıktıktan sonra 3 gün anneyle kalsın, geri alacaksın. Çünkü yavru ölmüyor, çok dayanıklı. Aldım 5 kere yatırdığın dakika 10'ar tane, bak minimum diyorum. 15 yavru da veriyor ama minimum. En düşükten hesaplıyorum. 10'ar tane yavru verir. 5 defadan sen Amerikan ördeğin iki dişi bir erkek olur 103 tane ördek.
Vay be.
103 tane ördek kışlık tüm et ihtiyacını organik karşılar.
Fazlasıyla.
Abi bu kadar basit. Ben ne diyorum? Üretim yap. Abi her şey, hayat gerçekten bedava olur yani.
Aynen.
Üretim yaptığın zaman her şey daha ekonomik olacaktır. Arkadaşlar ot gördüğünüz gibi beçler yiyorlar, tavuklar yiyorlar. Bu mevsimde böyle ot görmek onlar için,
Bunu bence bunlar hayvanın psikolojisine de iyi gelir abi.
değil mi?
Şu olay. Tabii.
Tabii canım, sen ne diyorsun? Harika. Şöyle bir de yer çekimi yapalım.
Bu da acayip yakaladı.
Tabii güvercinler de otu gördü. Ondan sonra güvercinler de.
<laughs> Olayı gördün mü? <laughs> Efsane ya. Seni yaramaz beş. <laughs>
Adamın midesinden alıyor.
Midesinden 5 tavukları midesinden arkadaşlar yemeğini aldı horozun.
Ateşin çoğu boşa gitti.
Evet arkadaşlar, otumuzu verdik. Bak içeride de bak. Yeme ya ne kadar ot da verdik. Buğdaya hastalar. Buğdayı çok. Karbonhidrata bayılıyor abi. Evet, buradaki durum nedir? Evet, civcivler alışmışlar biraz ota. Burada onlar da ot yiyorlar. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkes hoşça kalsın, dostça kalsın. Destekleriniz için sonsuz teşekkürler.